Nereye gittin lan? Bak. Oğlum. Deminden beri seni arıyorum ben burada. Ey yavrum be. M P beş. Hadi bakalım. Bak. Sen çok ahkan olasın değil mi?
Üç kişi katil avcısı. Kasap tam kafadan.
Kasapsa kasap kardeş.
Seri katil.
İyi oldu bu, iyi oldu. Şarjörüm bitmişti.
İntikam.
Şöyle
İki kişi tam kafadan.
gemi haritası gibi. Ee, ondan sonracıma Kız Kulesi haritası gibi atlayıp kendimizi öldüreceğimiz bir yer olsa şarjörün bittiği zaman tak-, karşı rakibe takım karşı rakibe sayı vermemek için atlayacağım da burada yok.
Kasap. Seri katil.
Çanakkale'de yok. Çanakkale'de aslında bu haritada şu topun altına <laughs> kendimizi koyup fırlatmamız lazım denize doğru. Fortnite'daki gibi aynı. Yani bittiği zaman geçen topun ağzına fırlatacaksın kendini denize doğru. Oo, uçup aşağı. Bah bah bah.
İki kişi kelle avcısı.
Hey gidi M P beş, hey gidi be.
Üç kişi kelle avcısı.
Sen ne güzel silahsın.
Kasap kelle avcısı. Seri katil.
Adam ben ateş ettikten sonra <laughs> harekete geçiyor.
Tam kafadan.
Başka? Şuraya çok saklanan oluyor. Vantuzlu bombayı. Hayırdır böyle hep ikili mi geziyorsunuz?
Kafadan. Seri katil. Seri katil. Tam kafadan.
Hayırdır sen ne yapıyorsun orada? Hazır yem mi bekliyorsun?
İki kişi.
Nice.
İki kişi.
Bak. Hiç olmadık yerde şarjör bitiyor. Hiç böyle olmadık yerde.
İki kişi.
Bir karar ver. Gidecek miydin, geri mi dönecektin?
Katil avcısı.
Arkadaşımı öldürmek öyle bedava değil. Bedelini ödemen lazım.
İki kişi.
Bak. Al sana beyzbol sopası.
Üç kişi. Temiz iş.
İntikam.
Oğlum sıksana bana, daha neyi bekliyorsun? Görmedin mi beni?
Temiz iş.
Ulan güleyim mi ağlayayım mı be? Al. Aha ana. Boşa gitti ya la.
İki kişi. Temiz iş. Üç kişi.
Gel. Bak.
Kasap. Seri katil. Tam kafadan.
Adam aşağı attı kendini.
Seri katil. Kelle avcısı. Seri katil.
Sen zıplasan da hoplasan da amuda da kalksan seni vuracağım.
Kelle avcısı.
Lan küfür etme oğlum birbirinize.
Üç kişi. Kasap. Lider katil.
O muydu lider? O nasıl lider olmuş?
Seri katil.
<laughs>
Seri katil.
Hani böyle arabaya araba kediye çarpar ya, kedi sağa sola kaçar ya. Ne yapacağını şaşırır.
Lider katil.
Bu da öyle. Ulan sıkamadım adamı gülmekten. <laughs>
İki kişi tam kafadan. Tam kafadan.
Güzel.
İki kişi kelle avcısı.
Yapma be. Tabii canım.
Üç kişi. Katil avcısı.
Tek tek saydım. Biri eksik.
İki kişi.
Sevdiğimin dişi gedik. Anam demiş var doktora. Zulacının neyi eksik?
Kasap.
Kasap. Kasapsa kasap. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hazır mermim de bitmişti zaten. Bak bak biri daha var orada. Hayır bombalar. Çok güzel.
İki kişi.
Şunu da.
İki kişi tam kafadan.
Öbürü nereye gitti?
İki kişi. Üç kişi.
He çok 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 çok.
Kasap. Seri katil. Tam intikam.
İki kişi. İki kişi.
Vantozu tut. Bu sefer tutmadı. Demek ki fark etmiş, kaçmış. Vantozumdan kurtulabilirsin ama mermilerimden asla. Bak hele bak bak. Aha. Siz iki kişi misiniz? Öbürü? Bak.
İki kişi tam kafadan.
Av deli gitti. Bunu tutar mı? Onu da tutmadı.
Tam kafadan. Lider katil.
Kaç.
İki kişi. Üç kişi.
Başka yok mu? Bye bye. Bye bye. Ulan tek mermiyle gitti adam.
İki kişi.
Demek canı azmış.
İki kişi.
Hani la? Neredesiniz? Ama bu tuttu. Öbürü de ölseymiş çok güzel olacaktı.
Kasap.
Aralarında böyle birkaç tanesi anlayan oluyor ya, geri kaçıyor. Mesela bu anlamazdı bak.
Katil. Katil avcısı.
Topuklarına sıkarım ha.
Üç kişi. Üç kişi.
Ulan, ulan biri atladı aşağı. Hadi.
Tam kafadan.
Başka? Kim hile? Ben mi? Hile diyor da kime diyor acaba? Genelde bana hile derler de. Hiç alakası yok yani. Oğlum ben hile karşı savaş açmışım ya. Siz ne diyorsunuz? Ben ne hilecileri Zula'ya bildirdim sen biliyor musun?
Maçı kazandın.
Evet. Maçı kazandık sevgili dostlarım. Gördüğünüz gibi maçtan da alnımızın akıyla çıkmayı başardık. Zafer bizim oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sevgili dostlarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.